Herkese merhabalar. Ben Bilge. Arkadaşlar bugün sizlerle TYT tarihle alakalı bilgiler vererek bir deneme çözümü yapacağız. O zaman ne yapıyoruz? Hadi gelin hemen soru çözümlerimize başlayalım. Arkadaşlar sesim biraz yanlış şekilde çıkıyor olabilir. Az önce diş doktorundan geldim. Şu anda biraz zor konuşuyorum. O nedenle de eğer telaffuzlarımda hata olursa şimdiden lütfen kusura bakmayın dedik ve kalemimizi aldık. Hammurabi kanunları ile ilgili olarak hangilerine ulaşılamaz demiş. Babil Kralı Hammurabi'nin hazırladığı kanunlarda bir tapınakta veya hükümdar hazinesinde hırsızlık yapanın cezası idamdır. Şimdi bakın, sert yaptırımlara sahip midir? Sahiptir. Sert yaptırım yani bir para cezası vesaire yerine idam denilen şeyler var. Demek ki hani ölümle bile sonu bitebiliyorsa bazı yaptırımlar sert yaptırımlar olarak kabul edilirmiş. Mesela idam. Bununla birlikte bakın toplumsal sınıflaşma vardır kısmını doğru kabul edeceğim. Çünkü hükümdar hazinesinde hırsızlık, yani burada normal bir para çalma denmemiş. Hükümdarın hazinesi demiş. Orada da minik bir sınıflanmamız var dedik. Bir adamın gözünü çıkaranın gözü çıkartılır. Yani sen bir kişiye ne yaparsan o da aynısını sana yapma hakkına sahiptir diyor. Biz buna kısasa kısas diyoruz değil mi? Birisini suçlayan ispata mecburdur. İspat edemezse ölüm cezasına çarptırılır. Şimdi suçun ispatı gerekli kılınmıştır. Aslında bu uygulamada şunu diyor. Siz gidip işte mesela Ayşe benim paramı çaldı diyemezsiniz arkadaşlar. Derseniz bile onun elinizde böyle ispatlar olması lazım. Ayşe'nin gerçekten çalıp çalmadığıyla alakalı. Böyle bir düzen, suçun ispatı dedik. Sadece soyluların hakları savunulmuştur demiş. Arkadaşlar bir adamın gözü çıkarılırsa demiş. Bir soylunun ya da bir hükümdarın dememiş mesela, değil mi? Bu maddede bununla alakalıdır. Sadece soylular yok. Halktan kişiler vardır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet, 2 numaralı sorumuzdayız. Avarlarla ilgili olarak hangileri söylenebilir? Avarlar mezarlarına eşya, yiyecek ve içecek koymuşlardır. Ayrıca devlet adamları öldüğünde ölüleri bir deriye saran lahit içine yerleştirmişlerdir. Yapılan arkeolojik kazılarda Avar mezarlarında at koşum takımları ve silahlar da bulunmuştur. Bakın ölümden sonraki yaşama inanmıştır söylenebilir. Neden? Arkadaşlar ölüleri deriye sararak ne yapıyorlarmış? Yerleştiriyorlarmış. Değil mi? Bakın savaşçı olduklarını nereden anlayacağız? Koşum atlar var, silahlar var. Bunu da çıkarılabilir. Ancak anıt mezarlar kısmıyla bu söylenemez. Nedenini söyleyelim. Şimdi arkadaşlar anıt mezar hakkında bilgi verelim. Diğer adı yazalım. Diğer adı mozole.
Diğer adı muzele olan anıt mezarlar büyük, etkileyici ve gösterişli mezar anıtı demektir. Mesela bir örnek verelim. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ki anıt kabirdi. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir bilgi vereceğiz size. Burada siz evet ölümden sonra işte hayat olduğunu anladık. Savaşçı topluluk olduğunu anladık. Şimdi anıt mezarlarla ilgili şöyle. Burada diyor ki Avar mezarlarında bunlar bu şekillerde var. Yani hemen herkeste var. O zaman hani tek bir kişiye özel ya da büyük gösterişli şeyler yapılmamış, etkileyici bir mezar anıtı değildir. O nedenle onu kabul etmedik. Onu da buradan açıkladık. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Bir başka sorudayız. İstanbul'un içinde Türk sarığı görmek kardinal külahı görmekten daha iyidir diye bir söz okuduk. Bizans yüksek memuru Noratas'ın İstanbul'un fethi öncesi söylediği bu sözler aşağıdakilerden hangisini kanıtlar? Yani diyor ki İstanbul'da bir savaş olduğunda, İstanbul'un bir fethi olduğunda biz Türkleri kardinal külahı görmekten daha çok isteriz diyor bir Bizans memuru. Buradan şunu anlayacaksınız. Arkadaşlar o dönem Katoliklerle Ortodokslar arasında çekişmeler yaşanıyor. Değil mi? Bunu biliyoruz. O kadar çok çekişme var ki bari yani Ortodoks ve Katolikler kendi aralarında diyorlar ki bari yani ne Ortodoks geleceğini ya da Katolik geleceğini bir Türk gelsin diyor. Ondan dolayı B dedik, tabii ki Türklerin de bizlerin de onlara karşı hoşgörülü bir politika sergilememizin de bunun etkisini görüyorum arkadaşlar. 4 numaralı sorudayım. Bu gelişmelerin aşağıdaki olaylardan hangisinin sonucunda ortaya çıktığı söylenebilir demiş. Ankara'da Mustafa Kemal Paşa Hazretlerini bu sabah Şehzadebaşı'ndaki Mızıka Karakolu'nu İngilizler basıp oradaki askerlerle çarpışarak sonuçta şimdi İstanbul'u işgal altına alıyorlar. Bilginize sunulur demiş Manastırlı Hamdi söylüyor. Arkadaşlar şöyle bir bilgi vereceğiz bakın. Burada İstanbul'la alakalı İstanbul'un işgali var. Şimdi ben bunun bir bilgi sorusu, size bunun bilgisini vereceğim. Arkadaşlar misak-ı millimiz vardı. Bizim milli sınırlarımız vardı. Misak-ı milliden sonra İstanbul'un işgali oldu bakın. Tamam mı? Bunu şu şekilde söyleyelim. Bizler ne zaman ki misak-ı milliyi kabul ettik, o zaman İstanbul'a itilaf devletlerinden gelen askerler işgallerde bulundular. Şimdi misak-ı milli ile ilgili misak-ı milli ve milli sınırlarımız hakkında konuşalım. Arkadaşlar temeli Erzurum Kongresi'dir. Temeli Erzurum Kongresi'dir. Tamam mı? Kapitülasyonlar kaldırılacak diyoruz. Azınlıklarla alakalı şöyle bir şey istiyoruz. Bakın kapitülasyonlar hakkında konuştuk burada. Kapitülasyonlar. Arkadaşlar azınlık meselemiz şu. Bize Mondros'la birlikte deniyor ki bizim ülkemizde olan Yunan azınlık, Yunan halkına Bizler iyi bir muamele göstereceğiz. Ancak bizim başka yerlerdeki kendi azınlık halkımız olduğu zaman onlara kötü muamelelerde bulunuluyor. Biz de diyoruz ki madem öyle o zaman siz de bizimkilere iyi davranacaksınız. Yani bir eşitlik oluşturmak için azınlık meselesi dedik. Boğazlar dedik, bakın boğazlarla ilgili yazalım boğaz. Boğazlarla ilgili şöyle bir durum var arkadaşlar. Çanakkale ve İstanbul Boğazı'nın güvenliği sağlanırsa uluslararası ticareti bizler izin vereceğiz dedik, tamam mı? Bununla birlikte sınırlarımız var dedik ki Mondros'tan sonra işgal edilen hiçbir toprağınızı kabul etmiyoruz. Yani şu şekilde, siz zaten Mondros'ta bizim birçok yerimizi kendi aranızda paylaşıp gerek gizli anlaşmalarla zaten hani parsel parsel kim nereye alacak karar vermişsiniz. Mondros'tan sonra hala bir şey almaya çalışırsanız işte biz de bunu öneriz. Bizler de size izin vermeyiz dedik. Ve bizim bu misak-ı milliyi kabul etmemizin ardından İstanbul'un işgali için İstanbul'a ordular gönderdiler arkadaşlar. Ve bu denememizin son sorusu. Hemen okuyorum. İngiliz ateşi militeri Albay Ross'un siz hangi soylu ailedensiniz sorusuna Atatürk şöyle cevap vermişti. Anasının babasının soyluluğu ile övünen Theodos, İtalya Yarımadası'na inmek isteyen Türk Atilla'yı barış görüşmesinden önce sormuş. Siz hangi soylu ailedensiniz? Atilla da ona cevap vermiş. Ben soylu bir milletin evladıyım. İşte size cevabım da budur demiş. Kim diyor? Mustafa Kemal Atatürk. Tamam mı? Arkadaşlar bakın, sizler millet lafını görünce hemen diyeceksiniz ki milliyetçilik. Buraya halkçılık diyen bazı arkadaşlarım olmuş. Konuşuyorduk kendi aramızda dershanede. Halkçılık meselesinde şöyle bir vurguda hani halktan biriyim anlamında düşündük de halkçılık dedik. Hayır arkadaşlar, siz millet lafını gördüğünüz zaman hemen milliyetçiliğe koşacaksınız. Bugünkü denememiz bu kadardı. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Umarım bir faydası olmuştur sizler için.